İş adamı Kemal Zeybek, Cumhuriyet Halk Partisi Samsun Milletvekili Aday Adayı olduğunu partisinde yaptığı toplantıyla açıkladı.
Türkiye'deki hukuk sisteminin yok edildiği, demokratik haklarımızın elimizden alındığı, yok edildiği bir 35 yıllık süreç içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu dönemden sonra parti içi demokrasisini, adaletini, hukukunu bundan sonra derinlemesine sağlayacağını düşünüyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi Samsun Milletvekili Aday Adayı Kemal Zeybek açıklamalarını şöyle sürdürdü.
Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarına ihtiyacımız var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarı Türkiye için, Samsun Milletvekili de Kemal Zeybek için var diyorum. Bu var olan düşüncelerimle ileriki günlerde sizlerle beraber hayatın her alanında, köyünde, mezrasında, iş yerlerinde, çocuklarımızla, gençlerimizle, analarımızla, bacılarımızla, siz değerli büyüklerimle ben hayatın içinde olan bir insan olarak bu seçimi hep beraber yürüteceğiz.